Of, çok sıkıldım lan bugün. Of, ne yapsam acaba lan? Lan! Arı! Ulan burada arı var. Tiki gel. Abi burada arı var. Hadi onu engelleyek. Hmm. Allah'ım inşallah arı beni sokmaz lan. Eğer sokarsa kaç yıl hastanede kalırım. Tamam, biraz abarttım. En az bir ay hastanede kalırım. Sanki birazcık daha abartmış gibiyim. Hmm, acaba arı nerede şimdi? Allah Allah, arı nerede lan? Hmm, arı! Aa! Aa! Zaza! Ulan bu arı da beni o kadar zorladı ki aklıma bir fikir geldi. Biz ilaçlamayı arayacağız, arıyı geberteceğiz. Değil mi la? Nasıl? İyi fikir, değil mi? Size. Hadi arayalım o zaman. on beş dakika sonra. Ulan kaç dakikadır bekliyoruz. Adam bir türlü gelmedi ya. Ne zaman gelecek lan bu? Merhabalar, ben geldim. Hoş geldin birader. Oh be, on beş dakikadır bekliyoruz. Neredeydin? Pardon ya, bir işim çıktı da. Neyse. Bu arada ücretin yüz lira. yüz lira mı? Lan yüz lira bizim dört yıllık mutfak masrafımız. Ne diyorsun lan sen? O zaman gelemem. Ya tamam ya, çıkışta veririm, hadi gir. Tamam, giriyorum. Bir dakikada halledeceğim. Dıdıdıdın. Abi vallahi iyi ki şu arıdan kurtuluyoruz ya. Sıkılmıştım ben ve korkmuştum. Aa, bir ses mi geliyor lan? Aa! Ulan ne oldu? Arılar lan! Arılar mı? Ulan bizim arı arkadaşlarını çağırmış. Aa! Aa! Kardeşlerim, nihayet insanlardan kurtulduk. Artık istediğimizi yapabiliriz. Evet, yapabiliriz. O kadar mutluyum ki varlanacağım neredeyse. Ben de. Arkadaşlar, eğer biz herkesin evine girip insanları kaçırırsak istediğimiz yerleri alabiliriz. Evet, doğru. Daha çok işimiz var beyler. Yuhuu!
Şerefsiz böcekler sizi. Diki gel gel. Arıları hallettim. Vallahi iyi ki kurtuldum şunlardan lan. Eğer kurtulmazsam şimdi biz dışarıda sokakta yaşayacaktık lan. Vallahi çok iyi oldu ya. Diki gelsene alo.